Sektörel Bakış'a hoş geldiniz. Ben Elif Didem Danacıoğlu. Her hafta farklı bir sektörü konuşmaya devam ediyoruz. Bu hafta girişimciliği ve kanatlı sektörünü konuşacağız. Konuğum Sece Hayvancılık firma sahibi Seval Şengör bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınıma. Nasılsınız Seval Hanım?
Teşekkür ederim Elif Hanım. Hoş bulduk. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Seval Hanım, zor bir sektörde yöneticilik yapıyorsunuz. Ee, Türkiye'de kadın girişimci olmanın zorluklarından bahsediliyor. Hatta karanlık yüzünden de bahsedildiğini duyuyorum. Ee, Türkiye'de kadın girişimci profiline baktığımızda siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi benim bulunduğum sektör açısından değerlendirmem gerekirse tabii ki her sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de e, kadın girişimci olmak e, dönem dönem bazı zorluklarla karşılaşmamıza sebep olabiliyor.
Hı hı.
Ama e, yani bunun yanında e, tabii ki bunlar aşılmayacak sorunlar değil. E, bir şekilde mutlaka aşılıyor. Ama e, ben kendi sektörüm açısından değerlendirmem gerekirse girişimcilik e, tarafına bakıldığında e, desteklerin oldukça fazla olduğu e, bir sektör olması açısından e, cazip.
Hı hı.
E, sonuçta tarım ve kırsal kalkınmayı e, destekleme tarafında e, devlet destekleri var.
Hı hı.
Bunun yanında Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye tanımış olduğu fonlar var, İPARD gibi.
Hı hı.
Bunlar hibe destekleri ve bunun yanında devlet bankalarının da uygun faiz koşulları ve geri ödeme kolaylıkları ile sunduğu bir takım e, uygun faizli krediler de mevcut.
Hı hı.
Yani bunlara baktığımız zaman e, hani e, bu sektörün bence e, girişimcilik açısından çok cazip olduğunu düşünüyorum.
Peki girişimcilik ekosistemine baktığımız zaman e, kadınlar en çok hangi engellerle karşılaşıyor?
Şimdi burada tabii ki bizim ataerkil yapımızdan kaynaklı olan bir takım e, ön yargılı kadına bakış açılarından e, sebeple e, kadınların karşılaştığı zorluklar var, yok değil.
Hı.
Ama e, sonuçta kadın hayatının aktif, kadın iş hayatında aktif olarak fazlaca yer almaya başladıkça e, bu algıların zamanla değişeceğini ve hatta yok olacağını düşünüyorum. E, ki bu geçmişten bugüne gelen sürece baktığımız zaman da kadının iş hayatında aktif olarak rol alma sayısı e, ve yoğunluğu arttıkça e, bu bakış açısında oldukça değişmeler, tamamen de bitmiş olmasa da büyük değişiklikler mevcut ve ben bunların zamanla yok olacağını inanıyorum.
Hı hı. Burada ekonomik des- desteklerin önemi de artması da önemli burada diyebiliriz herhalde.
Tabii ki, tabii ki mesela benim e, sektörümde ben e, girişimciliğe e, başladığımda İPARD desteğiyle girmiştim ve burada kadın olduğum için normal hibe oranından e, belli bir yüzde daha fazla almıştım.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu da kadın girişimcileri e, destekleyen bir faktördü ve ki benim dönemimde e, oldukça fazlasıyla bir kadın kümes olayımız olmuştu. Yani birlikte e, girdiğimiz İPARD dosyalarında birçok bayan arkadaşımla, e, kadın arkadaşımla birlikte yaptık.
Peki kendi işini kurmak isteyen girişimci kadınlarınıza verebileceğiniz mesaj nedir?
Öncelikle ben şuna çok önem veriyorum. Gerçekten istediğiniz ve asla yorulmayıp, yorulmadan, bıkmadan, usanmadan, vazgeçmeden bu yolda ilerleyeceğiniz, inandığınız bir iş varsa bundan asla vazgeçmeyin derim. Çünkü inanmak bence başarmaktır.
Evet. E, gıda enflasyonu tarafına baktığımız zaman e, artışlar söz konusu. Enerji tarafına baktığımızda e, düşüş var ve enflasyonla mücadele aynı zamanda devam ediyor.
Evet.
E, kanatlı sektörüne giriş yap, yaparsak eğer, Türkiye'de kanatlı üretimi dediğimiz zaman ne kadarlık bir kesimden bahsediyoruz?
Şöyle söyleyeyim. E, TÜİK rakamlarına göre e, bu soruyu cevaplamak istiyorum.
Hı hı.
iki bin on beş yılından beri diğer et türleri arasında kanatlı eti dünyada e, en fazla üretilen et çeşidi.
Hı hı.
E, Türkiye'de burada, e, Türkiye'de piliç eti üretiminde dünyada onuncu sırada yer alıyor.
Hı hı.
Yani oldukça büyük bir kısmı kaplıyor aslına baktığımızda. E, şu anda ülkemizde kayıtlı olarak yaklaşık on beş bin broiler dediğimiz e, sistemde çalışan kümesler mevcut. Zaten bu kümeslerde baktığımızda e, hem say-, sağ-, topluma sağladıkları istihdam ve ge-, süreklilik arz eden bir iş olmasından da kaynaklı ekonomiye de çok büyük bir destekleri var.
Hı hı.
E, iki bin yirmi bir yılı e, TÜİK verilerine göre e, yaklaşık olarak toplam iki nokta üç milyon ton kanatlı et üretimi yapılmış.
Hı hı.
Yani bu en son TÜİK'in açıkladığı iki bin yirmi bir yılı verilerine göre. Ve burada da kişi başı et tüketimi e, yirmi bir nokta iki kilogram değerine ulaşmış.
Hı hı.
Yani kanatlı eti, e, et sektör, et sektörüne baktığımızda kanatlı eti oldukça geniş bir yer kapsıyor.
Hı hı. Kanatlı et sektöründe maliyet sorunu ve fiyat sorunu olduğu söyleniyor. Ee, öncelikle maliyet sorununa baktığımız zaman kanatlı sektöründe maliyet sorununu nasıl değerlendiriyorsunuz? Etkileyen neden, nedenler nelerdir? Ee, ne kadarlık bir artış söz konusu?
Şimdi sadece kanatlı sektöründe değil tabii ki ülkemizde yaşanan genel global krizden dolayı da, yani işte pandemi dönemindeki global kriz sonrasında işte ülkemizde yaşanan ekonomik krizler E, tüm sektörleri olduğu gibi kanatlı sektörünü de tabii ki etkiledi.
Hı hı.
Burada maliyetlerimizi etkileyen en önemli unsurlar e, işte öncelikle tabii ki elektrik, e, sonrasında işçilik, e, mazot, e, işte servis. Sonuçta hani bir yer bozulduğunda bize servise geliyorlar. E, mazottan dolayı normal maliyetlerimize göre e, hepsi katlanarak maalesef ki arttı. E, ısıtma. Yani bizim için en önemli zaten maliyet unsurlarımız bunlar. Elektrik, ısıtma. İşte ısıtmayı da kömürle sağladığımız için hepsi tamamıyla maalesef ki enflasyona bağlı olarak e, geçen bir buçuk yıla göre iki kat arttı.
Hı hı. Ee, peki bir civcivin yetişme süresi kırk beş gün mü?
E, civcivin yetişme süresi kuluçkahaneden çıkıp bize geldikten sonra kırk ile kırk beş kırk altı gün arasında değişir.
Hı hı.
Evet.
Peki sektörde veya mevcut entegrelerde oluşabilecek sıkıntılar sebebiyle kapanmalar oluyor mu? Ve bu nedenle Türkiye'de kümes fazlası oluşuyor mu?
Dönem dönem e, değişik sebeplerden ötürü e, entegrelerde kapanmalar, durmalar olabiliyor ama bu çok uzun süreli bir durum değildir. Yani mutlaka, çünkü bu sektör gerçekten sürekliliği çok fazla olan bir sektör.
Hı hı.
Sonuçta gıda sektörü, işte dediğimiz gibi kanatlı et tüketimi yıllara göre gittikçe artmış.
Hı hı.
Yani mutlaka bir şekilde o entegre yine ekonomiye kazandırılıyor. İşte satış yoluyla, el değiştirerek.
Hı hı.
Yani tamamıyla kapandı, bitti bu şirkete hadi kilit vurduk gibi bir durum söz konusu değil. Mutlaka o bu şekilde tekrar ekonomiye kazandırılıyor.
Hı hı. Ee, kuş gribi salgını. Ee, kuş gribi salgını tüm dünyada e, kanatlı sektöründe risk oluşturmaya devam ediyor.
Korkulu rüyamız. <laughs>
Hatta e, iki bin yirmi bir yılının Ekim ayından bu yana dünyada kırk iki milyon hayvan bu nedenle ölmüş. E, sadece tavuk kanatlı değil, aynı zamanda deniz hayvanlarında da yansıyan çok ciddi bir salgınla karşı karşıya olduğumuz söyleniyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Beyaz et güvenle tüketebilir miyiz?
Ee, yani tabii ki beyaz eti sonuçta güvenle her daim tüketebilirsiniz dediğim gibi. Çünkü e, kuş gribi evet bir biz hani sonuçta pandemi gibi bizim için de o da bir kriz yani sonuçta olduğunda. Ama kuş gribi genellikle e, göçmen kuşların göç hareketi başladığında geçtikleri işte ülkelerde e, dışkılarını bir şekilde e, bırakmalarıyla oluşan bir hastalık diyeyim yani hani bir vaka, kuş gribi vakası diyoruz biz buna.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bunun diğer adı da kuş vebasıdır.
E, bu durumlar yani genelde zaten göç zamanlarında görülen bir şeydir bu. Yani a, birdenbire ortaya çıkan hani a, neden oldu diye çok böyle paniklenen bir durum değil. Çünkü sonuçta göç durumlarında
Sanırım biraz da bilgi kirliliği var.
evet, e, ortada dolaşan çok fazla zaten genelde kanatlı <laughs> sektörüyle ilgili çok bilgi kirliliği vardır. Yani her durumda aa, kanatlı yemeyelim, işte tavuk yemeyelim gibi. Yani böyle bir şey yok. Burada en önemli olan şey yani ilgili makamlarca, yetkili kişilerce resmi bir açıklama yapılmadığı sürece ben bu tür bilgilere hiçbir şekilde e, yani kulak asılmamasını özellikle tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Rica ediyorum <laughs> tabii bir tavuk üreticisi olarak.
E, peki beyaz et sektöründe fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz? E, üretimi devam ettirebilmeniz için maliyet artışına, maliyet artışlarını yansıtabiliyor musunuz?
Şimdi tabii ki fiyatlarımızı bizim e, şöyle söyleyeyim, bizim anlaş, sözleşmeler olarak çalıştığımız entegre ile aramış, aramızdaki anlaşmaya göre belirlenen fiyatlar e, sektörel durumlara, işte genel ekonomik yapıya e, bakılarak zaten dönem dönem güncellenmekte. Yani o yüzden bizim e, fason üretici tarafında işte maliyetim arttı deyip hani üreticiye bunu direkt olarak yansıtma gibi bir durumum yok.
Hı hı.
Aramızdaki sözleşme gereği karşılıklı oturup görüşerek, anlaşarak bir şekilde fiyatlarda güncellemelere gidiyoruz. Yani bu tabii ki istediğimiz daha böyle güvenli, stabil bir ortamda <laughs> ilerlemek ama maalesef her sektörde olduğu gibi bizde de bir takım sıkıntılar olabiliyor ama hani aşılamayan büyük sorunlar değil.
Peki kümes olarak baktığımız zaman mevcut kapasiteyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani,
Yeterli mi sizce?
yani yeterli mi değil mi? Tabii ki bunun tam sayısal verilerini ben e, üretici kanadı olarak çok iyi bilmiyorum ama sonuçta her daim bu sektörde e, bir kümese ihtiyaç var. Yani siz bugün bir kümes kurduğunuzda mutlaka bir üretici sizi e, kendi bünyesine katmak isteyecektir. Yani sektörün gıda olduğu için e, her daim bir cazibesi var yani. Ben çok hani kümes fazlalığı var ya da kümes azlığı var kısmında açıkçası çok net bir bilgim yok. Ama her daim bir kümes kurduğunuzda mutlaka o kümesin e, iş dünyasına hızlı bir şekilde dahil olacağını eminim. Bunu söyleyebilirim.
Hı hı. Peki mevcut işletmeler kapanırken yenilerin e, açıldığını duymuştum. Doğru mu?
Evet, yani dönem dönem e, üretici tarafına baktığımızda yani biz kümeslerde e, kapanmalar dediğiniz yani işletmesi faaliyetini durdurmuş olan işletmeleri söylüyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Şimdi bunlar genellikle e, ekonomik ömrünü tamamlamış, e, belli bir e, yıldan sonra artık eskimiş kümeslerdir. Çünkü sonuçta bizim e, yaptığımız işte performans çok önemli Elif Hanım. Yani kümesin yeni olması, e, ortam kümes şartları direktman sizin performansınızı etkileyen çok önemli bir unsur. E tabii bu Mevcut kümeslerde gerekli revizyon çalışmaları zamanında yapılmadığında kümesler eskimeye gidiyor ve buradan da artık çok iyi performans alınmadığı için entegrelerin de zaten çok tercih ettiği kümesler olmuyorlar. E bunlar da bir süre sonra e, ya kapatmayı ya da elden çıkarmayı, yani sat, satış yoluyla elden çıkarma yoluna gidiyorlar. Ama bu durumlarda da mesela parasını değerlendirmek isteyen yatırımcılar için bence bu arsa maliyeti ve inşaat e, maliyetleri açısından e, fayda sağlamak isteyen yatırımcılar için cazip bir şey oluyor. E, işte sıfırdan bir arazi maliyetine girmeden direkt eski bir kümesi alıp gerekli revizyon çalışmalarını yaparak mutlaka tekrar onu ekonomiye kazandırıyorlar. Yani pek öyle bir kümesin kalma, e, durma ya da kapanma gibi bir durumu söz konusu değil.
Hı hı. E, peki hemen burada şunu sormak istiyorum. Bir kümesin kurulum maliyeti ne kadar?
Bu yani tabii ki son zamanlardaki ekonomik duruma göre oldukça yükseldi. Yani bu birkaç ayda bile baya baya bir arttı diyebilirim. Ama şu anda e, baktığımızda yaklaşık olarak e, bir kümesin maliyeti üç yüz bin dolar Amerikan doları civarında. Yani beş buçuk altı milyondan aşağıya bir kümesi yapmak çok zor gibi gözüküyor.
Peki, peki üreticinin e, geliri ne durumda burada?
Üreticinin yani maliyet her zaman fazla.
Maliyet her zaman fazla.
Yani üreticinin geliri şöyle söyleyeyim. Tabii ki hani tüm sektörlerde <laughs> olduğu gibi bizde de gelirimizde e, azalma mevcut. Ama e, biz ben her zaman şükür enerjisinde olan bir kişiyimdir. Yani hani olumsuz tarafa gitmektense hep olumlu tarafa bakarım ki işte global bir kriz olan pandemi sürecinde de e, her daim işimizi devam ettirebildiğimiz için, yani işin sürdürülebilirliği açısından baktığımızda hani ben bizim sektörümüzü her zaman cazip olduğunu düşünüyorum.
Peki pandemi sürecini nasıl yönettiniz?
Pandemi sürecinde zaten bizim dediğim gibi hani kuş gribi vakasından ötürü biz her daim e, kümesler olarak yani kanatlı sektöründe biyogüvenlik kurallarını çok iyi ve e, tam bir şekilde uygulamak zorunda olan e, işletmeleriz. Yani e, biyogüvenlik kuralları dediğimiz zaman işte mesela benim entegreden gelen aracım bile e, tekerlekleri yıkanır. Zaten kendileri yıkarlar. Yani mutlaka o tekerler, tekerlekler yıkanır, ilaçlanır.
Hı hı.
Sonrasında kümese girişlerde e, eğer dışarıdan gelen bir kişi ise kümesin girişinde dezenfektanlı suya e, ayakkabılarla mutlaka basılır. Kümes içine mümkün olmadıkça, gerekmedikçe e, insan sokmamaya dikkat ediyoruz ki girecek olan görevli kişiler de tekrar kümeslerin kapısında bulunan dezenfektanlı suya basarak ve iş tulumları giyerek içeriye girerler. Yani bizde biyogüvenlik kuralları her daim çok dikkat edilmesi gereken kurallar.
Hı hı.
Ben mesela çiftlikte e, ziyaretçi gelmek istediğinde hani direktman söylüyorum, şu anda içeride civciv var, boş olduğunda sizi tesiste ağırlayabilirim. Yani beni bilen herkes bunu bilir. Yani mümkün olduğunca tesise dışarıdan kimsenin girmemesi biyogüvenlik açısından çok önemli.
Hı hı. Peki beyaz et sektöründe, e, üretici olan kümes sahiplerinin, e, beklentileri ne durumda şu anda?
Tabii ki beklentilerimiz maliyetlerin düşmesi. Bu en büyük beklentimiz. Yani bunun yanında e, şu anda tabii ki hani baktığımızda çok da böyle stabil bir ekonomik ortam olmadığı için hani ne olacağını, ne yapacağımıza çok net, ileriye dair öngörülerimizin çok kısıtlı olduğu bir süreçteyiz. Burada bizim için en önemli faktörlerden biri de önümüzü biraz daha uzun vadeli olarak görebilmek ve maliyetlerin bir şekilde
Hı hı.
düşmesi de artık büyük bir temenni de hani artışının yükselerek yukarıya yukarı yönlü yükselerek artışının durması en büyük temennimiz bu.
Peki, e, istatistiklerde bugün dikkatimi çekti. Türkiye'deki kadın girişimcilerin durumuna baktığımızda iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde her dört yatırımdan biri kadın girişimcilerin olduğu girişimlere yapılmış.
Evet, işte bunda devlet desteklerinin dediğim gibi en başında söylediğim gibi çok önemi var. Yani bizim girdiğimiz bu sektöre girdiğim dönemde birçok bayan arkadaşım birlikte bu devlet desteklerinden ötürü bu işlerde e, girişimcilik yaptılar. Yani devlet desteklerinin çok önemi var. Aynı zamanda eğitim gittikçe hani kadının e, işte eğitimde e, eğitim seviyesinin yükselmesinin, bilincin gelişmesinin, yani bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki merak ettiğim benim, e, yani sabah kalkıp hani ben kanatlı sektörüne <laughs> gireceğim demediniz umuyorum. E, zorlu bir kararı nasıl verdiğinizi merak ediyorum burada. Çünkü zor bir sektör ve riskli bir sektör aslında ataerkilin yaptığı sektörlerden biri.
Evet.
E, bir kadın, yani kadın bir yöneticinin olması, e, çok,
Aslında çok fazlasıyla yani genelde kümesler köylerde olduğu için aslında bu işi gerçek anlamda yapan yine kadınlarımız ama aktif iş hayatında rol almıyorlar.
evet. Fabrika hayatına geldiğimiz zaman
Yani fabri, yani evet hani profesyonel yöneticilik anlamında değillerdi belki ama hani ben ilk zamanlar entegreye gittiğimde birçok mesela köylü tatlı Ayşe Fatma teyzelerimizin orada olduğunu görmüştüm.
keşke o günlere geri dönsek.
Yani evet hani çünkü onlar aktif iş hayatının içinde değiller ama üretimin aslında içindeler.
<laughs> Evet.
Yani bir yerde hani artık kadının e, kimliği biraz daha resmileşiyor diyebiliriz.
Ya tabii benim de hani dediğiniz gibi sabah kalktığımda hadi tavuk çiftliği kuralım şeklinde olmadı ama iş hayatına e, dönmeye karar verdiğim süreçte e, hani ne te-, ne şekilde bir yatırım yapabilirim mi e, düşünmüştüm ve, ve gerçekten ciddi bir fizibilite araştırması yapmıştık.
Hı hı.
Ve benim için en önemli olan şey dediğim gibi işte sonuçta bunun da meyvelerini aslında pandemide gördük. Ee, işin sürekliliği, yani sürdürülebilirliğiydi. Yani her dönemde ihtiyacın olduğu ve asla hani durma gerektirmeyecek bir sektör olması benim için çok önemliydi ki biliyorsunuz temel ihtiyaç maddeleri olan sektörler her daim böyledir.
Hı hı.
E, kanatta da bu yöndeydi. E, diğer bir tarafı da hani e, bizim kümeslerimiz tam otomasyonla çalışır. Yani e, her şey bir panodadır ve panoyu yönetmek gerekir. İşte bakıcı ailemiz var. Bakıcı aile tamamıyla o panoya hakim bir şekilde olayı yönetiyorlar. Yani hani eleman sayısı az. Yani bu, bu da benim faktörlerimden bir tanesiydi. Yani çok şimdi bir işletme kurduğunuz zaman birçok insan var. Hani ama bizim için iki, bir aile üç kümesi şu anda rahatlıkla idare edebiliyorlar.
Hı hı.
Buydu. Bir de tabii ki devlet desteklerinin de burada artı etkisi oldu ve aynı zamanda da yatırımın geri dönme süreci, süresi de o dönemde bayağı iyiydi. Tabii şu dönemlerde artık bayağı o da uzadı diyebiliriz.
Bir de e, mesela dikkatimi çeken özellikle sosyal medyada bir ara çok fazla vardı. E, herkes bir, bütün tüm kadınlarımız kendince bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama doğru formülü bilemedikleri için, pazarlamayı doğru pazarlayamadıkları için ürünlerini sadece e, sayılı alanlarda şey yapıyor. Yani aslında öyle bir ürün e, ne adım atıyorlar ki ihracat noktasında e, yeteri kadar destek alabilseler veya yeteri kadar bilinçli bir e, çerçeve çizilse e, çok farklı bir yerlere geleceklerini görüyorum. Peki burada e, yeni e, adım atacak kadın girişimcilerimize e, önerileriniz neler olabilir?
Şimdi öncelikle e, fizibilite araştırmasının çok iyi yapılmasını tavsiye ediyorum. Yani çünkü bir işe girerken e, bütçeniz ne kadarsa onun en az bir katını daha kenara koymasını tavsiye, en büyük tavsiyemdir. Yani e, evdeki hesap genelde biliyorsunuz pek çarşıya uymuyor.
Peki ne kadarlık bir süre hani bizim ayırmamız gerekiyor? Yani bir sene, iki sene?
Yok, bir sene iki sene değil. Yani e, benim burada tavsiyem şu olacak ki biz çok hızlı girdik bu sektöre aslında baktığınızda. Hani ben bir haftada şirketi kurmuştum yani. Hani bizim böyle çok uzun zamanlarımız falan olmadı ama ben tabii ki birebir hani e, entegre sahibiyle olan aile dostumuzdan kaynaklı hani bilgileri çok birinci elden alıp direktman hani ve işin içinde olan e, kümeslere de hemen ziyaretlerde bulundum ben.
Hı hı.
Ya onu söyleyeceğim. Eğer e, faaliyette bulunmak, girişimci olmak istedikleri alanda yer alan e, kişileri yerinde birebir ziyaretlerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bu neye faydası oluyor?
Hı hı.
Mesela bu süreç iş akışının nasıl olduğu, E, ya da işte inşaat maliyetlerinin hani gerçekte söylenenle birebir uyuyup uymadığı, bu yatırımı gerçekleştirmek için alınabilecek destekler, hibeler, krediler dediğim gibi. Bu aynı zamanda mesela bizim tarımsal alanda işte dediğim gibi hibe ve tarımsal desteklerimiz var ama küçük ve orta ölçekli işletmelerin de KOSGEB destekleri var biliyorsunuz ki bunda e, ticaret odasında hatta online Zoom'dan da bir sürü eğitimler verilebiliyor. Bunlar takip edilebilir.
Evet, ciddi destekleri var.
Yani bu gerçekten ciddi destekler var bu alanda.
Evet.
Kadın her yönde bu çalışma hayatına çünkü teşvik ediliyor. Bunlar takip edilebilir. Ee, dediğim gibi hani mutlaka yapmak istedikleri alanla ilgili hani bu işi yapan, işin içinde olan yani mutfağında olan kişilerle birebir görüşmelerini tavsiye ediyorum.
Peki kadın istihdamına nasıl bakıyorsunuz?
Yani kadın istihdamı da inşallah yani şu anda tabii ki iyi ama olması istenen seviyelerde olduğunu düşünmüyorum.
Siz aynı zamanda BUİKAD'ın, e, BUİKAD üyesisiniz.
Evet. Evet.
E, başarı ödülü almıştınız.
Evet, en baş iki bin on sekiz yılında en başarılı kadın girişimci ödülü almıştım. E, BUİKAD'a e, üye olmam da o şekilde gerçekleşmişti. E, BUİKAD e, benim yani üye olduğum için e, çok büyük gurur duyduğum bir sivil toplum kuruluşu örgütü. E, yani orada da çok güzel çalışmalarımız var. Yani hatta yeni faali şeye geçirilecek olan işte e, iş eşitlik gibi, tam şu anda adını doğru söylemeyebilirim.
Hı hı.
E, bir projemiz var. Orada işte e, vinç operatörleri olmak isteyen bayanlar mesela bu işi yapan firmalarca yetkili işte bazı e, e, paydaş gruplarla birlikte e, o kişilere birebir eğitim verilerek iş hayatına kazandırıldı.
Hmm. Oo, bu proje, e, çok güzel bir proje.
Yani evet, evet bu proje çok güzel. Evet. E, yani bu e, hatta onu e, şeyde yanımda değil şimdi bakardık. E, iş eşitlik gibi bir şey. Yani bu çok güzel bir kampanya oldu. Ben e, çok güzel çalışmalarımız var. Yani BUİKAD'da olmaktan her zaman zaten çok mutlu olmuşumdur. Bu yönde kadının iş hayatında zaten e, bulunması da bu S T K'ların yani sivil toplum kuruluşlarının birbirlerine desteklerinin de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
E, peki kadının iş, e, mentörlük, aynı zamanda BUİKAD'ın mentörlük şeyi vardı, e, projeleri vardı ve burada öğrencilere yönelik de, e, ciddi projeler ürettiniz.
Evet. Evet. Evet, o mentörlük değil, biz daha çok koçluk programımız var.
Hı hı.
Evet. Orada da Uludağ Üniversitesi'nde e, üçüncü sınıftan sonraki öğrencilere e, koçluk yapıyoruz. Evet, orada da işte e, öğrencinin e, aslında ilerideki yaşamını şekillendirmesinde, yol vermesinde biz onlara sadece bir rehberlik, bir ışık tutuyoruz.
Hı hı.
Yani kendi kendine, e, kendi yolunu bulmasında onlara bir ışık oluyoruz ve çok güzel bir proje. Ben de yer aldım o projede ve o da insana çok büyük keyif veren güzel projelerimizden bir tanesi.
Hı hı. Peki, e, son olarak eklemek istedikleriniz var mı Seval Hanım?
Yani ben tekrar yine Büyükat'la e, bitireyim. E, bizim e, çok güzel bir mottomuz var. Onu çok seviyorum ben ve her yerde her zaman kullanmaktan da çok mutlu oluyorum. E, kadın güçlenirse Türkiye güçlenir diyorum. Yani e, kadın güçlenirse Türkiye güçlenir. Bunda e, yani kadının e, çok önemli rolü olduğunu düşünüyorum ve Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz. Paylaştığınız bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu hafta da Sektörel Bakış'ın sonuna geldik. E, kanatlı sektörünü konuştuk, girişimciliği konuştuk. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.